Bazı parçalarda izometrik kesit görünümü almanız gerekebilir. Bu durumda yapmanız gerekeni şimdi size göstereceğim. Örneğin şöyle front görünümü alalım. Escape deyip çıktım. Hatta bir de bakayım başka üst görünüş bir de şu varmış. Tamam. Hatta bu da böyle dursun. Hatta şunu sileyim. Üst görünüş benim için daha uygun olacak. Delete dedim, çıktım. Şimdi geliyorum kesit görünümüne. Kesit görünüm ve yatayda tam şöyle şu deliği merkezini sabitleyerek sağ klik onay, gelen uyarıya tamam ve bunu aşağı doğru çektim ve e, kesit görünümü tersine çevirdim ve OK dedim. Şimdi bazen istersiniz ki keşke bu kesit görünümün bir izometrik görünüş olsaydı da ben kesitleri anlayamıyorum. İzometrik olursa ben biraz daha böyle anlayabilirim. Sonuçta üç boyuta hitap eder. Bu durumda yapmanız gereken buraya bakın teknik resmin üstüne veya şu çerçevenin içerisine sağ tıklayın ve buradan gelip izometrik kesit görünümü demeniz yeterli olacaktır. İlk girdiğiniz zaman bilgisayarınızın performansına göre hemen etki göstermeyebilir ama bir süre sonra size bu görünümü elde edecektir. Bir alternatif daha göstereyim size. Eğer siz mesela şuradan önce bir hmm, diyemiyorum, ando neyse. Ee, şimdi bu bizim bir izometrik görünüşümüz değil mi? İzometrik kesit görünüşümüz. Yani sağ tıkladığımız zaman bunun izometrik e, görünümünü kaldır dediği zaman zaten hatırlarsanız bir ekle bir de kaldır var. E, izometrik görünümü kaldır seçeneğini şu an okuyorsanız burada bilin ki zaten bu görüntüyü, kesit görüntüsünü siz izometrik kesit görüntüsüne çevirmişsiniz demektir. E, bunu yine böyle yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin gelip ben buraya sağ tıklayıp izometrik görünümü kaldır diyeyim. Eski haline geri döndü. Bunu dediğim gibi sağ tıklayıp izometrik görünümünü e, oluştur değil de bunu seçerim ben ve şuradan yukarıdan gelip bakın şu üç B teknik resim görünümü butonuna tıkladığım zaman buradan tutup sol tuşla istediğim açıda istediğim şekilde çevirip ve onayladığım zaman bunu burada bu şekilde durdurabilirim. Ee, ama unutmayın ki az önceki gösterdiğim daha uygundur ve daha doğrudur. Peki, izometrik kesit görünümü gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.